Sadece Kardeşler kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren. Ee, bugün tek başıma Skywars oynuyorum.
I find a way to block it. I go la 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 la.
Arkadaşlar e, bu video biraz daha şey, daha, daha çok duyuru videosu olacak işte. Skywars arada bahane işte arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar iki üç tane falan duyuru yapacağım böyle. Ee, bu arada şimdiden söyleyeyim, sesim az geliyor olabilir arkadaşlar. Saat on bir şu an. Ee, herkes uyudu yani. O yüzden sessiz konuşacağım biraz ama sesi yükseltmeye çalışırım işte. Arkadaşlar bugün videoda iki üç tane duyuru yapacağım. Yani oyun başlasın, ilerleyen zamanlarda duyuruları ne, nelerden bahsedeceğimi söylerim arkadaşlar. Ee, bir de video biraz kısa olacak arkadaşlar, duyuru olacağı için. Bir de hemen yüklemek istiyorum işte, render yapıp falan. Hemen yükleyeyim. Ee, siz de izleyin tabi. <laughs> Neyse arkadaşlar, şu oyun bir başlasın. Yavaş başlıyor. Nedense. Team yok, team yok. Hangisi lan bu? Neyse başlıyor. Hadi. Adam yedi yüz seksen iki puan. Nice. Hadi lan. iki de kaldı. Ya da bende lag oldu. Ben de bir de arkadaşlar e, çok kötü lag vardı. E, yani serverdan falan atıyordu beni böyle. Oyuna giriyorum böyle, internet hızlı ama arkadaşlar birden yavaşlıyor böyle. Serverdan falan atıyordu birden yavaşladığı için arkadaşlar. Ben de bu yüzden e, fazla video atamadım arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi gece oynadığım için lag yok şu an. Lag normalde de yoktu ama arkadaşlar internetim bir anda yavaşlıyor böyle ve serverdan atıyordu ve oyun dondu. Düzeldi. Bakın. Gerçi bu benimle alakalı değil. Şu an internetim gayet iyi. Şu adada kimse yok. Tamam, ben şu adaya giderim. Kimse bakmıyor abi, kasma aman. Drop olma. Kılıcı kullanmayacağım yani, balta kullanacağım. O pantolon en sevdiğim. Giy abi, giy abi, giy abi. Arkadaşlar e, şimdiden duyurularım bir tanesini söyleyeyim. Neyse, iyi iyi ses. E, maalesef arkadaşlar Skyblock serimize devam edemeyeceğiz. Arkadaşlar nedeni çünkü Allah, adam kit almış abi. Elime verecek yemin ediyorum ya. Neyse, video çıkmasa da ben atacağım bunu. Şöyle golden apple yiyeyim de yapacak bir şey yok.
Kestim birini. Abi vuramıyorum. Abi aşağı attım. Abi oyun çok droplanıyor. Abi nasıl vuruyorsun sen? Abi öleceğim. Abi. Abi kazandık. Çok hızlı oldu be. Çok fena abi. Abi bakın kazandık. Ee, üç kalbim kalmış daha. Çok iyi abi ya. Abi o adamı aşağı atmasam ölürdüm ama ben. Yani adam kit almış çünkü. iki yüz puanla alıyorsunuz arkadaşlar. Yani benim diğer çarımda vardı, altı yüz puanım falan vardı yani. İstesem alırım da neyse. Arkadaşlar Skyblock serimize devam edemeyeceğiz. Nedeni arkadaşlar e, serverda çünkü Skyblock ikide oynuyorduk biz. Yani oynadığımız server e, kaldırıldı arkadaşlar. Sadece bir tane var artık. Skyblock bir var yani. Biz Skyblock ikide oynuyorduk. Skyblock iki kaldırıldığı için adamız gitti arkadaşlar yani. Anlayacağınız. Çok kötü oldu yani. Açıkçası ee, ne güzel Berkay'la oynuyorduk arkadaşlar. Skyblock serimiz geliyordu. Yeni arkadaşlarımız gelecekti işte seriye ama maalesef devam edemeyeceğiz yani. Adamız falan gitti hepsi. Kakao sistemi falan yapmıştık arkadaşlar. Ee, bu yüzden devam edemeyeceğiz Skyblock. Belki Berkay'la beraber hmm, başka bir serverda ya da burada yine Skyblock birde başlayabiliriz tekrar. Ama Skyblock serimizde hep bir aksaklık oldu arkadaşlar. Çok kötü oldu yani. Belki, belki yani çok kesin değil. Berkay'la konuşursak arkadaşlar gene e, Skyblock gelebilir arkadaşlar. E, ikinci konum ise arkadaşlar, neden video atmıyoruz? Hemen bakacağım, dur kanala oyun başlarken. E, bekleyin. Dur bakacağım, merak ettim. Hemen giriyorum. yirmi saniye var daha da oyun geç başlıyor. yirmi saniyeden daha uzun sürede başlıyor arkadaşlar. Ne zamandır video atmıyoruz, hemen bakacağım. Arkadaşlar yaklaşık bir haftadır video atmıyoruz. Tam bir hafta. Ee, en son gelen video Berkay'ın facecam'le videosu bir versus bir pul biber cezalı arkadaşlar. Ondan bu, ondan bu zamana kadar işte bir haftadır video gelmedi arkadaşlar. Nedeni ise arkadaşlar, ben söylemiştim zaten, internetim çok kötüydü arkadaşlar. Yani hızlı ama arkadaşlar birden e, hızı düşüyor ve serverdan atıyor. Tam videonun ortasında mesela internetin hızı düşüyor, birden serverdan atıyor. Şu an girdim, öyle bir şey yoktu. Hemen video çekeyim dedim ben arkadaşlar sizin için. Ee, ikinci şey, diğer şey ise Berkay'ın interneti arkadaşlar. Çok yavaşladı, o yüzden Berkay'la video çekemiyoruz şu an. Ee, on iki bir haftaya falan düzelecek arkadaşlar. iki üç güne belki de. Daha farklı sürelerde olabilir. Onun interneti de düzeldiğinde beraber video çekeceğiz. Şu an benim internetim düzeldi gibi görünüyor arkadaşlar.
Onun interneti düzeldiğinde de beraber Berkay'la videolarımız gelecek gene arkadaşlar. Ee, Berkay'ın internetinin düzelmesini bekliyoruz yani. Hmm. Şöyle bir envanter düzenleyelim. Her şeyden çok fazla var lan. Bunu at lan, kullanmayacağım niyeyse. Kullanasım yok. Bunu da at, hiç kullanmam. Berkay'ın interneti de bu yüzden yavaşladı arkadaşlar. Video atamıyor adam. Bu yüzden dolayı. Şu oyun sesini kısacağım ya. Ee, başka ne söyleyecektim? Ha arkadaşlar bugün de günlerden bugün günlerden pazartesi aynen. Ee, Ramazan ayının ilk günü. O yani ilk orucumuzu tuttuk bugün arkadaşlar ve adamlar timler. Nice. Nice. Nice team. Olun olun. Geliyorum. O iki yüz otuz dört puan yapmışım ben de. Daha ne görüyorum. Aynen arkadaşlar bugün Ramazan ayımızın ilk günü. İlk orucumuzu tuttuk yani bugün. Saat şu an on bir on beş geçiyor. Ee, on bir on beş geçiyor. Ben onları almak istiyorum. Ok atarlar ama. Baba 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 baba. Bütün oklarımla canınızı alın. At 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 bitsin at. Abi lag var ya. Çok kötü. Of şuna bak. Sonradan düştüm. Abi okla niye vuramıyorum? Bakın sonradan vurdum. Oltada lag fazla. İlk orucumuzu tuttuk arkadaşlar bugün. Ee, bütün oruç tutan herkesin e, oruçları kabul olsun. Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diyelim. Ve şu an sahura kadar bekleyeceğim. <laughs> Gel gel. Merhaba. Nice team, güzel team. Tane demir seti. Aşağı attım. Abi, abi anan bacın. Abi anan bacın. <laughs> Arkadaşlar bir de anam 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 anam. Gelme lan. Bunlar sıkıntı ya. Çok fena. Bak. Canımı azaltacak. Bak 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 bak. Gelin lan. Vurma lan. Allah aşağı düşüyordum. Son yapımda yiyeceğim. Abi vurdu şerefsiz. Sıçtım ağzınıza çocuk.
Abi vuramıyorum. Abi ya of, öldük. Uf, çok kötü. Çok lag var ya, adama vuramıyorum bir de arkadaşlar, drop'tan fazla oynayamıyorum. Kusura bakmayın, önceki elde balı aldım galiba. Arkadaşlar işte durum böyle. Bir tane daha bir şey duyuracaktım galiba da unuttum ben onu. İnşallah hatırlarım. Şey, bir de bir tane video çıkartmaya çalışıyordum. Sonra abi adamla bir ve bir kaldım. Bütün adamları kestim neredeyse. Adamla bir ve bir kaldım ve canım azdı, adam Katniss attı. Oraya da tam buraya koyacağım. İzleyin bakın. Skyblock ikide oynadık ama Skyblock iki kaldırıldı maalesef. Kaldırıldığından dolayı ada gitti. Evet arkadaşlar, izlediğiniz şu an e, adama çok kötü öldüm arkadaşlar ve sonra da küfür ettim. <laughs> Sinirlendim çünkü video çıkartmaya çalışıyordum ve işte serverdan falan atıyordu, internetim yavaşlıyordu arkadaşlar. Çok kötü, çok kötüydü yani. Neyse, bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Yakında Berkay'la videolar gelecek. İyi Ramazanlar, hoşça kalın, bay bay. Sadece Kardeşler kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Ha.
Ben Eren.
Ben Berkay.
Bunu da tanımıyorsun. <laughs> O bizim selfie yaptığımızı gördü, o da geldi.
<laughs>
<laughs>
Bu, bu, bunu da tanımıyoruz.